Bermen Mızrakçıları. Çok eski zamanlarda çiftliğin birinde sahibine uzun uzun yıllar ses çıkarmadan hizmet etmiş zavallı bir eşek vardı. Bu eşek son günlerde oldukça yaşlanmış ve çok yorulmuştu. Bir gece evin penceresi önünden geçerken sahibinin karısına "Artık bu bizim eşek hiçbir işe yaramıyor" duydu. Karısı da "Evet, doğru dürüst bir işe yaramıyor. Ama oturduğu zaman dünya kadar yem yiyor. Pazarda sat gitsin." Eşek bütün bu söylenenleri duydu. İçinden acı acı gülümsedi. Demek onca hizmetin karşılığı satılacaktı. Artık bu insanlara daha fazla hizmet kendisine yine bir yaşama kurabilirdi. Çiftlikten kaçmaya karar verdi. Eşek yaşamı boyunca hiç bu kadar kararlı olmamıştı. Bir sabah çiftlikten kaçtı. Yolda ilerlerken kendisi gibi sokağa atılmış bir köpeğe rastlandı. Yaşlı köpek yol kenarında yatıyor ve nereye gideceğini bilemiyordu. Eşek köpeğe sordu. "Ben evimden kaçıyorum.
İstersen sen de benimle gelebilirsin dedi. Köpek eşeğe sahibimin evini ve çocuklarını bunca yıl beklemedi. Fakat artık yaşlandım. Kimse beni dinlemez oldu. Bu değer bilinmez insanlardan kurtulmak istiyorum ve seninle geliyorum dedi. Birlikte yürürlerken biraz ileride fareleri tutmadığı için artık ev sahibi tarafından kovulmak istenen bir kediye rastladılar. Kediye kendileriyle birlikte gelip gelmek istemediğini sordular. Kedi gidecek yeri olmadığı için ben de sizinle geliyorum dedi. Eşek müziğe karşı ilgisi olduğunu söyledi. Eğer onlar da isterlerse bir müzik grubu kurar ve hayatlarını şarkı söyleyerek kazanabilirlerdi. Köpek ve kedi seslerinin güzel olduğunu söylerdilerdi. Evet, şarkı söyleyeceklerdi. Kediyi de yanlarında alan köpek ve eşek yol üzerinde rastladıkları yaşama özetleriyle geçiren yaşlı bir horoz da bir Yaşlı bir horozla birliğe kattılar olmuştu. Sahipleri de horoz kesip pişirip yemekten bahsediyorlardı. Böylelikle bir köpek, bir eşek, bir kedi ve bir horoz neşe içinde Bremen kasabının yolunu tuttular. Kedilerine Bremen Mızıkacıları ismini takmışlar. Yolda giderlerken eşek bir yerde mola yer verdiğimiz zaman şarkı söyleyelim. Biraz çalışalım. Böylece orkestramızda çalarken acemilik çekmeliyiz demiş. Bu fakir hepsinin hoşuna gitti. Sabahtan beri yürümekten ayaklarına kara sular inmişti. Uygun bir yerde mola verdiler ve saatlerce müzüm süzüm ona şarkı söylediler. Eşek acıklı acıklı anlıyordu. Köpek ve kedi havlarıyla ve miyavlayarak araya giriyorlardı. Horoz ise arada bir ince ve uzun bir ürü ü ürü ü.